Evet, Ankara Şentepe'deyiz. Vatandaşa önümüzdeki yerel seçimde hangi partinin adayını desteklersiniz diye soracağız. Anketimize başlayalım. Abim merhabalar. Merhaba. Abim, önümüzdeki yerel seçimde hangi partinin adayını destekleriz?
Hak eden alsın.
Birini söyle abim gönlümüzden geçen.
Parti diyorum ben.
AK Parti.
Evet.
Neden AK Parti?
AK Parti daha iyi çalışıyor. Gerçekçi bu.
Evet. Aday kim olsun abi?
Melih Gökçek'i istiyoruz buraya.
Melih Gökçek olur diyor.
Aynen.
Teşekkürler. AK Parti 1. Sizden alalım abim. Sizce kim olmalı aday?
Bence CHP olması lazım.
CHP diyorsunuz.
Sosyal demokrat bir hükümetin olması lazım bu ülkede.
Evet.
Aynen AK Parti vura vura
Bir gecede evler 1 trilyon olurken nasıl AK Parti yönetecek? 20 yıldır yeter diyeceğiz artık. Yeter yeter söz milletin diyeceğiz.
Evet. Mansur Yavaş'tan memnun muyuz?
Evet, doğrudur.
O zaman Mansur Yavaş. Siz abim sizce?
Aynen Mansur Yavaş.
CHP'nin adayı diyorsunuz.
CHP'nin adayı, evet.
Neden sizce peki?
İyi, hiç gerilim yok, gerilim yok.
Memnun muyuz?
Memnunuz yani. Önceden gerilim vardı. Sağ sol çat şeyi vardı, gerilimi vardı. Şimdi öyle bir gerilim yok. Elinden geldiği kadar çalışıyor.
Evet. Oyum CHP'nin adayına diyorsunuz.
CHP.
Teşekkür ederiz. Abim merhabalar. Abim, önümüzdeki yerel seçimde hangi partinin adayını destekleriz diye soruyoruz.
Biz de AK Particiyiz.
AK Parti diyorsunuz.
Sonuna kadar.
Neden AK Parti?
İcraatlerinden memnun oluruz.
Memnunuz diyorsunuz. Aday var mı abi gönlümüzden geçen?
Kimi seçerse.
Kimi seçerse fark etmez. Sizden alalım arkadaşlar. Hacı amcam selamünaleyküm. Amcam ve abim önümüzdeki yerel seçimde hangi partinin adayını destekleriz?
AK Parti, AK Parti.
AK Parti diyorsunuz. Neden AK Parti?
Ya yapılan hizmetler göz önünde.
Evet.
O biri teröristlerle beraber olur. Şu polisi, askerimizi ya buna ya bunu demeye gerek yok ya.
Var mı aday gönlünden geçen? Bir aday var mı?
AK Parti. Yok, AK Parti.
AK Parti'nin herhangi. Siz abim?
Cumhuriyet Halk Partisi.
Evet, kafa kafaya gidiyor. 3-3 oldu abim. Neden peki?
Mansur Başkan'ı seviyoruz.
Memnunuz diyorsunuz.
Tabii. Yaptığı hizmetlerden dolayı çok memnunuz kendisine.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Rica ederim.
Siz abim önümüzdeki yerel seçimde Mansur Başkan diyorsunuz.
Mansur Başkan. Evet.
4 oldu oyunuz. Neden peki Mansur Yavaş ve CHP?
Ankara'ya çalıştığı için, Ankara için.
İcraatlardan memnunuz diyorsunuz.
Tabii tabii tabii.
Siz abim?
Aynen Mansur Başkan CHP.
CHP. Evet.
Yani hizmetlerinden memnunuk. Memnun olduğumuz için onları istiyoruz yani.
Evet.
Şimdi şu anda yani şu bizim durumlarımızı görüyorsunuz. Pazara geldik şimdi 500 lirana çıkamıyoruz. Adamlar 7,5 liradan maaş alıyoruz.
7,5'ta maaş alıyor.
Bize yetmiyor. Bize ne maaşımıza zam veriyor, ne bir şey veriyor. Biz yani emekli adamı meydanda kaldık arkadaş.
Evet. Yerel seçimde karşılığını vereceğiz diyorsun yani.
Gelen seçimde karşılığını verme zorundayız yani.
Teşekkür ederiz. Siz abim önümüzdeki yerel seçimde hangi partinin adayını destekleriz?
MHP.
MHP.
Evet.
Neden MHP abim?
Vatan millet Sakarya. Geçim bizim için en sondur.
Evet.
Elma yersin, karnını doyurursun. Buz kabuğu yersin, karnını doyurursun. Bu vatanı kurtaranlar Çanakkale'deki atalarımız hoşaf suyuyla bu vatanı kurtarmış. Polemiklere gerek yok hemşerim.
Teşekkür ederim.
Bu ülkede bir sürü vatansız yaşıyor. Bir sürü vatansız, hain.
Şeyin şairin dediği gibi biz ne ara bu kadar bozulduk? Adını soruyorsun Mehmet, arkana dönüyorsun Ermeni Yahudi. Adını soruyorsun Hacı Hüseyin, arkana dönüyorsun Ermeni Yahudi. Biz ne ara bu kadar bozulduk ya? Bu ülkede kimse aç kalmaz hemşerim. Bu ülkede hiç kimse aç kalmaz. Benim atam, benim dedelerim bir hoşaf suyuyla bu vatanı kurtarmış.
Teşekkür ederiz abi.
Polemiklere hiç gerek yok.
Sağ olun.
Bakın.
Başkalarına dönelim. Sağ olun abi. Oyunuzu yazdık MHP'ye. Abim önümüzdeki yerel seçimde hangi partinin adayını destekleriz?
Vallahi bilmiyorum, ben belli değil.
Yok mu kafamızda?
Şimdi yok.
Teyzemden alalım. Teyzeciğim merhabalar.
Ama yavrum ben ne anlarım, ben yolumu yürüyemeyeyim.
Ya söyle birini, bak adamlar para alacak ve işleri var.
Söyle birini. Sizden alalım.
Ay sen beni bildin. Ay ay bizim hacı hacı.
Sizden alalım amcam. Önümüzdeki yerel seçimde hangi partinin adayını destekleriz?
AK Parti'nin adayını desteklerim, evet.
AK Parti. Neden AK Parti amcam?
20 senedir hizmetleri görüyoruz yavrum biz. Her şeyi biliyoruz. O hasta okuyoruz, televizyon dinliyoruz.
Evet.
Dünyayı aktarıyoruz.
Evet. Gönlümüzden geçen bir isim var mı peki?
Ne ismi?
Belediye başkanı için şu olsun dediğiniz.
AK Parti layık olmayanı getirmez. Muhakkak ehliyetli birini getirir. Ben de onu tasdik ederim.
Teşekkür ederiz. Sizlerden alalım amcacığım. Önümüzdeki yerel seçimde hangi partinin adayını destekleriz?
Şu adamın görüşü efendim.
Kimi destekleriz?
Ben MHP'yi destekliyorum.
MHP'yi destekleriz diyorsunuz. Neden MHP?
Ya yıllardır.
Teşekkür ederiz. Sizden alalım abim.
Şu adamdan konuşuyor.
Önümüzdeki yerel seçimde hangi partinin adayını destekleriz?
Mansur Yavaş'ını destekliyoruz. CHP, evet, Mansur Yavaş.
CHP Mansur Yavaş. Neden peki?
Düzgün, dürüst çalışan bir liderimiz yani.
Evet.
Evet.
Memnunuz diyorsunuz.
Memnunuz Allah'a şükür.
Teşekkür ederiz. Siz abim?
Ben şeyi destekleyeceğim. AK Parti'yi.
Adayını.
Adayını, evet.
Kim olsa iyi olur peki?
Kim olursa olsun yani. İyi olsun.
Yok mu gönlümüzden geçen şu isim olsa dediğiniz?
Gönlümüzden geçen bir şey yok. Yok. Onun için yani
Turgut Altınok, Osman Gökçek isimleri geçiyor.
hangisi Osman Göçe'de de Turgut Altınok daha iyi.
Daha mı iyi olur diyorsun?
Evet.
Siz amcacığım?
Ne?
Var mı gönlümüzden geçen bir isim? Belediye başkanlıkta hangi partinin adayını destekleriz?
Hangisi hayırlısı da olsun.
Yok mu bir isim?
Şu anda yok.
Çekimser diyelim. Siz abim?
Ben CHP'nin adayını destekliyorum. Mansur Yavaş.
Mansur Yavaş. Memnun muyuz abim?
Memnunuz, çok memnunuz. Çalma çırpma yok. Güzel çalışıyor. Memnunuz.
İcraat var diyorsunuz. Teşekkür ederiz. Siz abim?
Ben bir şey diyemem.
Siz abim, sizden alalım.
Biz Turgut Altınok'u destekliyoruz.
AK Parti'nin adayı o mu olsun diyorsunuz?
Mansur'un biz onu düşünüyoruz, evet. Mansur çalıştığında hiç düşünmüyorum. Hem Yenimahalle'de hem burada metro istasyonu var, teleferik. Altları 3 yıldır pas, dökülüyor.
Evet.
Yani ufacık rutuşlarla yapılacak işleri bile yapamamış. Pandemi döneminde de çok büyük imkanları vardı. Hiçbir şeye sürmedi. Biz şeyi destekliyoruz.
AK Parti'nin adayını.
Aynen, aynen.
Teşekkür ederiz. Siz abim?
Mansur Yavaş.
Mansur Yavaş CHP'nin adayı diyorsunuz. Neden peki?
Şu seviliyor adam. İyi adam.
İyi adam diyorsunuz. Seviyoruz.
Seviyoruz.
Teşekkür ederiz. Sizden alalım abim. Sizin var mı bir adayınız gönlümüzden geçen?
Bak, Var.
Kimdir?
Mansur Yavaş.
CHP'nin adayını destekleriz.
Niye destekliyorum biliyor musun? Arkasında koruma ordusu yok. İnsanların içine çıkıyor, birebir konuşabiliyor. Yani bu adamı kıymetini bilsinler. Ben bir ülkücü olarak Mansur Yavaş'ı destekliyorum hemşerim.
Teşekkür ederiz abi.
Kim çıkarsa çıksın.
Sizden almıştık zaten.
Hangi kanalda?
Biz YouTube kanalıyız abim. Kesmeyelim anketi. Evet. Hanımefendi merhabalar. Hanımefendi önümüzdeki yerel seçimde hangi partinin adayını destekliyoruz diye soruyoruz.
Hiçbirini desteklemiyorum.
Yok mu gönlümüzden geçen biri?
Yok. Yok. Çok destekledim.
Kimi destekledik?
AK Parti'yi desteklemiştim.
Vermeyeceğiz mi şimdi?
Yok, vermiyorum. Hiçbirine vermiyorum.
Niye vermiyoruz?
Hiçbir şey olmuyor çünkü beklentilerimizi karşılamıyor hiçbirisi de.
Evet. Yani bir isim şahsa verilir genelde belediyecilikte oy.
Halk.
Bir isim yok mu kafanızda şu olsa iyi yönetir dediniz?
Yok. Yok. Aa. Babam gelse onu bile vermeyeceğim. <laughs> Kolay gelsin.
Amcam merhabalar. Amcacığım önümüzdeki yerel seçimde hangi partinin adayını destekleriz diye soruyoruz.
Allah hangi partiyi destekleyeceksin? AK Parti'yi destekleyeceğiz.
Var mı gönlümüzden geçen isim?
Şimdilik şu an yok. Yani bilmiyorum. Tamam, sağ ol.
Sen kardeşim.
Abi ben de bugün oy kullanacağım. Adaylar kim?
Yani partileri soruyoruz. Biliyorsun adaylar henüz belli değil. Ankara'da Mansur Yavaş CHP'nin adayı gibi görünüyor. İsimlerde Turgut Altınok, Osman Gökçek.
Abi ben Zafer Partiliyim ya. Zafer Partisi ondan.
Zafer Partisi'ne vereceğiz diyorsun.
Aynen öyle.
Niye Zafer Partisi?
Milliyetçi adam.
O yüzden diyorsun.
Aynen öyle.
Teşekkürler. Teyzeciğim YouTube kanalıyız. Anket yapıyoruz. Hiç kesmedik. Vatandaşa önümüzdeki yerel seçimde hangi partinin adayını desteklersiniz diye soruyoruz.
Ben CHP'yi destekleyeceğim.
Mansur Yavaş'ı.
Tabii ki.
Niye Mansur Yavaş teyzeciğim?
Biz memnunuz Mansur Yavaş'tan. Öbürlerini çok denedik, biraz da bunları deneyelim.
Evet.
Değil mi?
Şentepe'deyiz. Kafa kafaya gidiyor. Hatta Mansur Yavaş biraz daha önde gibi görünüyor.
Ben Mansur Yavaş. Ben Mansur kesinlikle %100.
Mansur diyorsunuz. Size de soralım teyzeciğim.
Tabii. Hadi kolay gelsin.
Sağ olun. Önümüzdeki yerel seçimde hangi partinin adayını destekleriz?
Mansur abi.
Mansur'u mu destekleriz? Neden Mansur Yavaş?
Vallahi ben çok fakirim. Biraz yardım ediyor. Faydası oluyor bana.
Mansur Yavaş'ın.
Evet.
AK Parti Mansur Yavaş'a aday gösterse yine verir miyiz?
Tabii ki.
Yani isme veriyoruz diyorsun.
Evet.
Teşekkür ederiz. Sizden alalım. Önümüzdeki yerel seçimde hangi partinin adayını destekleriz diye soruyoruz.
Abi ben CHP'yi desteklerim.
Mansur Yavaş'ı.
Evet abi.
Neden?
Abi çünkü haksızlık yaptılar. Ben 15 yıldır cezaevindeydim.
Evet.
Bak herkese verdiler. Zamanında çıkarttılar. Bizi çıkartmadılar.
AK Parti'ye bir tepki göstereceğim diyorsun yani.
Evet abi.
Teşekkür ederim.
Çünkü mahkumlar hep ayrımcılık yaptılar abi.
Siz amcam önümüzdeki yerel seçimde hangi partinin adayını destekleriz?
Hangisini destekleyek?
Mevcut yönetim var. Mansur Yavaş biliyorsunuz CHP'nin adayı. AK Parti içinde Turgut Altınok, Osman Gökçek gibi isimler var.
Osman Gökçek mi olacakmış?
Yani belli değil henüz ama adaylar konuşuluyor.
Ben hemşerim, AK Partiliyim. AK Parti'ye veriyorum ben 23 senedir.
Evet.
Ama geçen o Özgür Özel Demirtaş dedi, Selahattin dedi.
Evet.
Bunlardan hayır gelmez hemşerim.
Teşekkür ederiz. Sağ olun. Teyzeciğim merhaba. Arkadaşlar merhabalar. Buyurun röportaj yapalım. Son birkaç kişiye daha soralım. Anketimizi noktalayalım istiyoruz. YouTube kanalıyız hocam biz. Facebook, YouTube. <clears throat> Amcam selamünaleyküm. Amcacığım önümüzdeki yerel seçimde hangi partinin adayını desteklersiniz diye soruyoruz.
Hangi partinin adayını mı? Hangi partinin adayını destekleyelim?
İşte siz vatandaşa soruyoruz.
Ya vatandaşa soruyor. Hangi şeydensin sen?
YouTube kanalıyız biz. Seçim anketi yapıyoruz.
Valla ben Cumhur İttifakı'ndan tarafayım şu an.
AK Parti'nin adayına mı veririz diyorsun?
Aynen öyle.
Peki aday kim olsun?
Valla aday kim olabilir?
Turgut Altınok adı geçiyor.
Bundan önceki Hasaki'ydi. Ya Altınok da olabilir.
Evet.
Altınok o da olabilir.
Osman Gökçek adı da geçiyor.
Zaten Ankara'yı Ankara yapan Melih Gökçek. Doğru mu yeğenim?
Evet.
Sen kaç yaşındasın?
36 yaşındayım ben.
36. Ben de 66 yaşındayım. Ankara'yı Ankara yapan Melih Gökçek.
Teşekkür ederiz. Size soralım teyzeciğim.
Ben teşekkür ederim.
Önümüzdeki yerel seçimde hangi partinin adayını destekleriz?
Hayırlısı neyse olsun.
Söyle birini, kim gönlünden geçiyor teyzem?
<laughs> Hiçbir şey diyemeyeceğim.
Önümüzdeki yerel seçimde hangi partinin adayını destekliyoruz amcam?
Hani partinin adayı yok ki de.
He.
İşte isimler var. CHP'de Mansur Yavaş belli gibi.
Mansur Yavaş destekliyorum.
Mansur Yavaş mı? Teşekkür ederiz. Hanımefendi merhabalar. Önümüzdeki yerel seçimde hangi partinin adayını destekleriz diye soruyoruz.
Valla bu gidişleri AK Parti olacak herhalde.
Var mı gönlümüzden geçen bir isim?
Şu an için yok.
Ama oyum AK Parti'ye.
Evet, teşekkürler.
Teşekkür ederiz. Amcam size soralım, noktalayalım. Önümüzdeki yerel seçimde hangi partinin adayını desteklersiniz diye soruyoruz.
CHP.
Mansur Yavaş diyorsunuz.
Evet.
Neden Mansur Yavaş?
Biz seviyoruz adam.
Memnun muyuz?
Delikanlı olarak çalışkan adam ya.
Evet.
Tabii.
Teşekkür ediyoruz. Sağ olun.
Tamam.
Sizinle noktalayalım. Teşekkür ederiz.